Ya Rahim, Ya Rahim, öylesine Rahimsin ki kulağımı sözüne muhatap eylersin. Aklıma vahyinle tenezzül edersin. Öylesine Rahimsin ki istendiğinde zaten verirsin, istenmediğinde de lütfedersin. Öylesine Rahimsin ki hak edene hepten verirsin, hak etmeyene bile çok bahşedersin. Öyle Rahimsin.
Allah'ım, bütün hamdler sanadır. Sen yerin, göğün ve onlarda olanların nurusun. Hamd yine sanadır. Çünkü sen yerin, göğün ve bunlarda olanın yegane idare edenisin. Ve yine bütün övgüler sana aittir ki sen haksın. Vaadin, sözün, seninle karşılaşmak, cennet ve cehennem, peygamberlerin, Muhammed'in kıyamet saati, bütün bunlar haktır. Amin.
İlahi, şayet bu kuluna azap etmeyi murat buyurduysan, ben biliyorum ki cezalandırılmaya fazlasıyla müstehakım. Fakat affınla sarıp sarmalarsan, o da senin lütuf ve keremin olur. Günahkarlar tövbe ya Rabbi deyip yine senin kapına yöneldi. Ey affı güzel Rabbim, ne olur affının serinliğini gönlüme duyur. Beni marifetinle doyur. Bu garip kulun bunlara layık olmasa da, günahkarları bağışlamak senin şanındandır Allah'ım. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Allah'ım, hatamı ve cahilliğimi, işimde aşırılığımı ve benden iyi bildiğin şeylerimi bağışla. Allah'ım, ciddimi ve şakamı bağışla, hataen ve kasten yaptıklarımı bağışla. Bütün bunlar bende vardır. Allah'ım, yapıp ileriye gönderdiğim ve yapmayıp geriye bıraktığım, açıkladığım ve gizlediğim şeylerimi ve benden daha iyi bildiğin şeylerimi bağışla. İleriye süren ve geriye bırakan sensin. Sen her şeye kadirsin. Amin.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İnananlar ve iyi iş yapanlar için içlerinde sürekli olarak kalacakları nimet cennetleri vardır. Bu Allah'ın gerçek sözüdür. O çok güçlüdür, çok bilge olandır.
O gökleri görebildiğiniz direkler olmaksızın yarattı. Yere de sizi sarsmasın diye sabit dağlar yerleştirdi. Ve orada her türlü canlıyı yaydı. Biz gökten su indirdik ve onunla yeryüzünde her türden güzel bitkiler yetiştirdik. İşte bunlar Allah'ın yarattıklarıdır. O halde siz onun dışındakilerin neler yarattığını bana gösterin. Hayır, zalimler apaçık bir sapıklık içindedirler.
Ya Rabbel Alemin, ömrümüzü rızana uygun geçirebilmeyi nasip eyle. Bizleri zikrinde, şükründe, hüsnü ibadetinde daim eyle. Günahlarımızdan mahfuz eyle. Haramlardan uzak eyle. Helallerle perverde eyle. Bedenlerimize sıhhat afiyetler ihsan eyle. Ümmeti Muhammed'e güzel hizmette bizlere güç ve kuvvet ihsan eyle. Uzun hayırlı ömürler ihsan eyle. Vefatımız geldiği zaman da dilimiz zikrinle meşgulken, alnımız secdedeyken, senin sevdiğin ve razı olduğun bir hal üzereyken ruhumuzu kabzeyle Allah'ım.
Ey mülkün sahibi Allah'ım! Sen mülkü dilediğine verirsin ve dilediğinden de çekip alırsın. Allah'ım, dilediğini aziz edersin, dilediğini zelil edersin. Hayır senin, kudret senin elindedir. Gerçek ki her şeye gücün yeter.